Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün bu toplumdan bahsetmek istiyorum biraz. Nasıl bu hale geldik? Bu hale geldik derken hangi hale geldik? Açıkçası hiç utanmadan söyleyeceğim. Nasıl bu kadar utanmaz olduk? Nasıl bu kadar edepsiz olduk? Nasıl bu kadar ağzımızdan çıkanı kulağımızın duymadığı bir hale geldik? Bu ciddi bir sorun. Şimdi dün e, Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Çorum'a gidiyor. Çorum'da işte e, büyük bir olasılıkla parti merkezine uğramıştır, odur budur. Bir, bir iki görüşme yapmıştır. Ondan sonra halkın arasına karışıyor ve esnafla e, görüşmeye başlıyor. Esnafla görüşmeye başlarken, yani başladığında yürürken, herhalde bir yerden başka bir yere giderken işte kalabalık var. Orada bir kadına nasılsınız, iyi misiniz diye soruyor. Gayet bir sergi, e, saygı içerisinde bir sesinde de ciddi bir sevgi ses tonu var. Yani hiç öyle bir yapmacık e, siyasi bir e, konuşma tarzında değil. Orada bir kadın, yanında da çocuğu var. Aynen şöyle cevap veriyor. İyiyiz. Sakın çocuğuma dokunma. Hayır, hayır, hayır. Hadi yürü, yürü. Ama tam, tam lümpence şimdi yani. Bu, bu, bu konuları iyi konuşurum, iyi yaparım da kadın olduğu için yapamadım gibi geliyor şu anda. Aynen şöyle yani. Hadi yürü, yürü. Bu, bu ses tonuyla söylüyor. Şimdi bu e, alışık olmadığımız bir şey olarak yansımış gazetelere. E, siyasetçiler de bunun, bunun alışık olmadığımız bir tarzda bir yaklaşım olduğunu söylüyorlar. Bu tabii bu kadına çok öğretilmiş bir şey belli. Yani durup dururken Anadolu insanın, Güneydoğu'nun hiçbir yerde e, karşılanmadığımız, karşılaşmadığımız bir tarz ama bu bizim içimizde var mıydı yoksa birdenbire bu yirmi yılda mı oldu? Yani her şeyi hani e, A K P nasıl her şeyi Fethullah Gülen yaptı diye kendi yaptıklarını temize çıkartmaya çalışıyor. E, şimdi de e, bu tip olayların hepsini ya A K P geldiğinden beri böyle oldu diye e, A K P'ye yüklemeye çalışıyoruz. Hayır, insanlar siyasi partiyle beraber bu şekilde tarz değiştirmezler. Bu var olan bir şeyi o lümpen tavır iktidara geldiğinde kendini güçlü hissedip ortaya çıkar. Çekincesi kalmaz. Yani e, o kadın bunu, bunu içinde taşıyor e, ama e, eskiden olsa bunu e, bir C H P Genel Başkanı ya da karşı partinin bir başkanına söyleyemezdi. Çekinirdi. Şimdi çekinmiyor çünkü iktidar var. Kendisine bu konuda bir şey yapılmayacağı garantisi verilmiş. Yani tek tek insanlara verilmemiş ama iktidar böyle bir garantiyi veriyor. Edepsiz olun, merak etme. Yani şeyin Süleyman Soylu'nun dediği gibi uyuşturucu satıcıların ayağını kırın, her istediğinizi yapın, arkanızda ben varım. Yani Satıcıyı yakalarsın, kimse karşı değil. Ama ayağını kırın, her şeyi yapın, arkanızda ben varım, ceza almazsınız lafı işte polisi her istediğini yapabilir noktasına getiriyor. Ama polis her istediğini yapamaz. Halk da her istediği, her söylemek istediğini söyleyemez. İşte bu, bu, bu düşünce özgürlüğü mantığına burada katılmıyorum. Bu bir düşünce özgürlüğü değil. Bu bir terbiyesizlik, bu bir edepsizlik. Yani bunu şimdi televizyonda bunu tartışmaya kalksalar aynen söyleyeceği yandaşların şu. Evet ama şu da şunu demişti. Ya dediyse o da doğru değil. Kimse bunu tartışmıyor ki tarafında. Ya da herkesin, insan olan herkesin siyasi partiyi bir kenara, dünya görüşünü bir kenara bırakıyorum. Kimsenin böyle bir şey yapma hakkı yok. Ama bu edepsizlik, bu, bu içimizde var olan bir şeyi biz dışarı fışkırıyoruz şu anda. İktidar insana bu gücü veriyor. Bu terbiyesiz gücü, olmaması gereken gücü veriyor. Bu faşizmin bir gücü. Bu, bu iktidarın e, demokrasi, işte düşünce, söyleme e, özgürlüğü falan değil bu. Bana küfretmeniz bu düşünce özgürlüğünüzü getirmiyor. Bana başka verecek cevabınız olmadığı anlamına geliyor ve bunu e, ceza almayacak bir şekilde konuştuğu zaman da bunu faşizm adına yaptığın ve faşizmin sana bu izni verdiği ortaya çıkıyor. Yani en nefret ettiğim e, genel başkan kimdir yani? İşte ne bileyim ben geçmişten itibaren. Siyasi anlamda Alparslan Türkeş'tir. Ama karşılaştığımda da ona hadi yürü yürü diyemem yani. Bu beni küçültür. Bundan Alparslan Türkeş'e hiçbir zarar gelmez. Ya da Kenan Evren. Karşılaştım da arkadaşlarım idam edilirken, arkadaşlarımı idamdan yargılarken, idam edilirken gazeteci olarak karşısındaydım. Arkamda koridorda kod adımdan aranan fotoğrafım vardı. Ama hiçbir zaman yani bırakın fiziki bir şey yapmayı, işte ne bileyim ben e, aklım ucuna gelmezken yani hakaret etmeyi de hiç planlamadım, düşünmedim bile. Ha, ne yaptım? Gazeteciliğe bir ara verdim çünkü sıkıyönetim döneminde sıkıyönetim muhabiri olarak yapabileceğim bir şey yoktu. Mahkemede ağır laflar söyledim. İzleyici olarak, yani gazeteci olarak ağır laflar söyledim. Ve gazeteden ayrılmak zorunda kaldım. Ama yani bu, bu garip bir şey yani. Erdoğan'la başladı tabii. Erdoğan'ın e, küfretmesi, kendi milletvekillerine kadar şiddet kullanması, onlara küfretmesi. Bunlar hep halk tarafından bilinen bir şey. Bir başbakan bakanına hakaret edebiliyorsa, taban da bunu yapıyor. İşte Kılıçdaroğlu'nun yumruklanması aynı zamanda ya da daha önce Ahmet Türk'ün yumruklanması. Bunlar suikast falan değil. Hep suikast diye şey yapılıyor. Suikast zaten parti tarafından düzenlenmez. Orada onun derin devleti var zaten. Onun listesi de var. Çoktan yapılmış. Ara sıra belki o liste işte ekleniyor. Belki çıkartılanlar var. Siyasi durumlarına göre. Ama halkın bir cenazeye gelmiş bir e, genel başkana üstüne yumruk atarak, tokat atarak saldırması, işte bu edepsizlik. Bunu size yapmasını söyleyen parti yetkililerine Esas onlara ters ve sert cevap vermeniz gerekir. Bu işler böyle. Yani böyle olması gerekiyor. Bu kadının verdiği cevap ciddi bir edepsizliktir. Ve yandaşlarının da onu kınaması gerekiyor. A K P'nin çıkıp, şimdi diyeceksiniz ki A K P'li mi? Herhalde benim safımda değil. Ya da M H P'li. Bütün genel başkanların çıkıp bu kadını kınaması lazım. Parti olarak değil. Partimiz üyesi falan diye değil. İnsan olarak kınamaları lazım. Ve Türkiye bu içindeki edepsizliği, içindeki lümpenliği biraz daha dışa vurursa iş mahalle kavgalarına gidecek. Hiç öyle siyasi işte Kürt, Alevi, Türk bilmem ne falan kavgası Lazlı, Arap'tı değil, Suriyeli de değil. Bu lümpenleşme güç kazandıkça mahalle kavgasına gidecek çok ciddi bir şekilde. Bıçaklamalar, silahlan, yaralamalar, öldürmeler olacak. Türkiye öyle bir noktaya doğru gidiyor. Şey, kovboy kasabalarına benziyor, benzetiyorum artık Türkiye'yi. Bizim zamanımızda yok muydu mahallenin efeleri? Her mahallenin vardır. Yani sadece Kasımpaşa'nın, Tophane'nin yoktur. Ha, aynı şeyleri yapmazlar. Ne bileyim ben, biz Fenerbahçe'de bizim mahallede daha çok kavga edendir belki. Ya da daha iyi kavga edendir. Ama vardır her mahallenin bir kendi içinde gizli ya da aleni kabadayısı. Onlar sadece kendi mahallesinin arkadaşları çekinmezler. Ya mahallede, aşağı mahallede çekinir. Ama yukarı mahallenin de aşağı mahalleden çekineceği bir şey vardır ama hiçbir zaman böyle pis noktaya gelmez. Böyle edepsiz noktaya gelmez. Gerektiğinde e, bir, bir arkadaşlık vardır onlarda. Bu nasıl bir, bir bu kadar güç verdi bu iktidar anlamakta, yani güç verdi tamam da bunu nasıl bu kadar rahat kullanabiliyorlar anlaması zor bir şey ve bu çok tehlikeli bir şey. Bu iç savaştan daha bir şey. Çünkü ne zaman nerede çıkacağını bilemezsiniz bunu. Ve bu güç aile içine gelir. İşte daha çok kadın ölümlerinin artmasının nedeni budur mesela. Daha çok çocuk tecavüzlerinin, çocuk tacizlerinin nedeni budur. Lümpen proleteryaya verilen güç ve onların ceza almayacağım diye istediklerini yapabilmeleri gücü. Kadının yaptığı bu. İşte daha önce erkekler yaptı, şimdi kadın yapıyor. Tam lümpence bir hareket. Ve o kadın biliyor ki hiç kimse bir şey yapamayacak ona. Yürüyor gidiyor. O kadar kolay yürüyüp gidemezsiniz böyle bir laf ettikten sonra. Ha, savunuyor muyum bu böyle bir şeyi? Hayır. Ama o bir korku vardır. Yani bir e, ne bileyim ben devletten, saygıdan, büyüklerden bir, bir, bir korku vardır insanın içinde. Olması da gerekiyor bir, bir, bir nebze. Devlet, devlet derken sadece bu, bu yaşadığımız, genel konuşuyorum. Yaşadığımız Türkiye'de devletin yönetilme biçiminden bahsetmiyorum. Genel anlatıyorum. Yani işte o Londra'daki Hyde Park'ta bile. Yani tamam insanlar her şeyi söylüyor, yargılanmıyorlar ama bence onun bile bir ölçüsü vardır ve olmalıdır da. Bir siyasetçiye, atıyorum Hyde Park'ta bir kraliçeye ana avrat gidemezsiniz yani böyle, böyle bir şey. Bu siyaseti eleştirmek, siyaseti beğenmemek değil bu.
Bu terbiyesizliğin daniskası. Ve bunun getir- geleceği nokta şimdiki kadınların öldürülmesi, çocukların taciz edilmesi. Ne aşacak? Mahalle içi kavgalara başlayacak bu. Kendi mahallesinde ve yan mahalleye. Çünkü lümpen özgürlüğü diye bir şey var. Bu başladı bu iktidarla beraber. Millet şey zannetmeye başladı işte hate Trump, hate Biden deyince Türkiye'nin gerçekten Amerika'ya karşı çok büyük şeyler yapabileceğini, yaptırımlar koyabileceğini falan zannetmeye başladı. Yani Merkel'e karşı. Böyle bir duygu oluştu bu palavranın altında. Ne bileyim ben, Birleşmiş Milletler işte dünya beşten büyüktür falan filan gibi laflar edince Birleşmiş Milletleri bizim yönetebileceğimiz falan tek başına sanılıyor. Neden sanılıyor? Çünkü böyle bir cehaletten gelen toplum var. Daha önceki programda verdim oranlarını. yüzde altmış beşe kadar mı ne ilkokul, şey, ortaokul mezunu. Okuma yazma bilmeyenlerin oranıyla üniversite mezunlarının oranı eşit, yüzde on üç. İşte bu toplumda da bu kadın böyle cevap verebilme hakkını görüyor kendisinde. Çünkü dünya görüşü, sosyal bilgi bilmem ne falan işte e, ne bileyim ben aktüel bilgi dahil olmak üzere Erdoğan'dan farklı değil beyin yapısı. Erdoğan da bu kadar. Bu kadar tökezlemesinin nedeni bu. Cahil insan bir sürü şey dinlemez. Yani çocukken niye annelerimize babalarımıza bu kadar karşı geliriz? Çünkü onların yaşadığı tecrübe yoktur bizde. Çocukken haklıyızdır ama büyüdüğümüzde, baba olduğumuzda, anne olduğumuzda onlarınkiyle eşit olmasa da onlarınkine yakın. Her dönem birbirini geliştirerek yetişiyor, büyüyor tabii ki. Ama onlarınkine yakın şeyler söyleriz çocuklarımıza. Çocuklarımızın gideceği noktada aynı konularda kuşkularımız, korkularımız vardır. O çocuğun, Kılıçdaroğlu'nun dokunulması, dokunmasını yasak olan çocuğun nasıl büyüyeceğini tahmin etmek istemiyorum ben. Ya umarım aşar bunları. Aşmayanlar yok mu? Var dünya kadar. Pardon, aşanlar yok mu? Var dünya kadar. Ama çoğunlukta değiller tabii. Bu toplumda işte aşı olmaya karşı olan ve koronavirüs salgınına inanmayan doktor yaşamını yitiriyor. Ya soruyorum o zaman, isterseniz haksız deyin, olabilir tabii. Bu kafada birisi niye doktor oluyor? Ya da bu kadar hoca bu kafada bir, dok- bir çocuğu nasıl doktor yapabiliyor? Yani işin içinde bir terslik var. Dünyada yok mudur aşı olmayan doktor? Vardır belki. Ama şey çok azdır herhalde, ne bileyim ben. Koronavirüs salgınına inanmıyorum diyen doktor sayısı dünyada çok azdır. Varsa da aynı sorun yani. Şey gibi bu yani, koronavirüs salgınına inanmıyorum demesi bir doktorun, bir mühendisin, mimarın ben apartmanların birinci katına inanmıyorum, birinci katsız yapacağım Nasıl yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Nasıl ikinci kattan başlayacaksın? Birinci katın altında temel var bir kere. Ne bileyim ben, iki kat direkt çıkıp da üçüncü kat diye mi numara koyacaksın? Koy. Yapmış bunu Fransız. Biz kapmışız işte. Söylediğim cahillik bu. Eyfel Kulesi yapıldıktan sonra Paris'te turizm artmış. Turizm artınca tuvalet ihtiyacı var. Ufak ufak kulübeler yapmışlar. Fakat bunu belediye yaptığı için numaralandırmak zorunda. Yaptığı her inşaatı numaralandırmak zorunda. Fakat insan olmadığı için içinde, yaşamadığı için yani ikametgah olarak kullanılmadığı için nasıl numaralandıracak? Bir de o sorun var. Çünkü kendinin koyduğu bir kural var. İkamet edilen yerlere numara koyuyorum diye. Öyle çık- sorun çıkınca sans numéro diye yazmış üstüne Fransızca olarak. Yani numarasız. S A N S, sans numéro. Bizim büyük bir olasılıkla <laughs> Jön Türkler onu görmüşler. Herhalde İstanbul'a telefondan sans numéro diye birisi söylemiş. O da Fransızca biliyor ya, sans numéro C E N T ile yazarsan bu sefer de yüz numara oluyor. San aynı zamanda okunuş ayrı, yazılış farklı, yüz. Türkçe'ye yüz numaranın girmesi tuvalet olarak bu buradan kaynaklanıyor. Hiç düşündünüz mü tuvalete niye yüz numara dendiğini? Hiç aklınıza geldi mi acaba? İşte Osmanlı'nın yetişmiş aydınları bunları yapmışlar. Şimdi geldiğimiz nokta bu. Evet, laf lafı açıyor, buraya geldim. Gerçekten edepsiz bir nokta. Yani edepsizliğin resmileştiği bir döneme girdik. Edepsiz bir ülkede yaşıyoruz yani. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.